Maalesef ki ülkemizde sağlıkta şiddetin önüne geçilememektedir. İnsanlık tarihi kadar eski ve pek çok kültürde kutsal sayılan mesleğimize bugün burada bir darbe daha vurulmuştur. Tek gayesi hastalarına yardım etmek olan, onları tekrar sağlığına kavuşturmak olan meslektaşımız Doktor Mehmet Karadayı'ya yapılan bu haince saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Bu tip saldırılar biz hekimlerin motivasyonunu bozmakta, çalışma şevkimizi yok etmektedir. Motivasyonu kırılan, çalışma şevki kalmayan bir hekimin hiçbir hastasına faydası olamaz. Bunun sıkıntısını da sonuçta hastalarımız ve vatandaşlarımız çekecektir. Bugün burada meslektaşımız Mehmet Karadayı'ya vurulan yumruk hepimize, hekimlik mesleğine vurulmuş bir yumruktur. Bu yumruk sadece biz hekimlere değil, vatandaşlarımızın aldığı sağlık hizmetine de vurulmuş bir yumruktur. Bu minvalde biz bu gibi şiddet olaylarının önüne geçmek adına tüm yetkilileri acil radikal kararlar alarak sağlıkta şiddetle ilgili daha caydırıcı cezalar ortaya koymaya, tüm vatandaşlarımızı da hak ettikleri kaliteli sağlık hizmetine vurulan bu darbeye karşı yanımızda olmaya davet ediyoruz. Meslektaşımıza tekrar geçmiş olsun diyor ve hepinize bize vermiş olduğunuz destekten ötürü teşekkür ediyoruz.